Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Polonya Kara Kuvvetleri eski komutanı General Waldemar Skrzypczak, Türkiye'nin savaşa girmesi halinde bu durumu Rusya'nın fırsata çevireceğini öne sürdü. Rzeczpospolita yer alan habere göre, Polonya Kara Kuvvetleri eski komutanı General Waldemar Skrzypczak, Türkiye ile Yunanistan arasındaki tarihi anlaşmazlıkların yeniden alevlenmesinin NATO için ciddi sonuçlar doğurabileceğini ifade etti. Skrzypczak, bu çatışmanın kaynağı, bin dokuz yüz yirmilerde Türkiye ile Yunanistan arasında açılan yaralar, dedi. General Skrzypczak, bin dokuz yüz yirmilerdeki Türk-Yunan Savaşı'nda Yunan ordusunun Türk topraklarını işgal etmeye çalıştığını ve bunun Türk halkı üzerinde derin izler bıraktığını belirtti. Bu tarihten beri iki ülke arasındaki ilişkilerde zaman zaman gerilimler yaşandığını vurgulayan Skrzypczak, bu yaraların hala kapanmadığını ve hiçbir şeyin onları iyileştiremeyeceğini söyledi. General Skrzypczak, Türkiye ile Yunanistan arasında olası bir savaşın NATO için yıkıcı olacağını öne sürdü. NATO'nun sonu, Ukrayna'ya desteğin sonu, diyen Skrzypczak, ittifak üyeleri arasında bir çatışma çıkması halinde NATO'nun dağılabileceğini savundu. NATO'nun bu tür bir durumda tarafsız kalamayacağını, ancak diplomasi yoluyla çatışmayı önlemeye çalışması gerektiğini belirtti. Türkiye ve Yunanistan arasındaki gerilim, özellikle Doğu Akdeniz'deki deniz sınırları ve münhasır ekonomik bölgelerin belirlenmesi konusunda artış gösteriyor. Temmuz ayının sonunda, Türkiye'nin Yunan karasularında incelemeler yapan bir İtalyan gemisini gözlemlemek için savaş gemileri göndermesi üzerine Yunanistan'da bölgeye donanma birliklerini gönderdi. Diplomatların müdahalesiyle bu gerilim tırmanmadan engellendi. General Skrzypczak, Türkiye ve Yunanistan arasındaki bu tür gerilimlerin NATO'nun geleceği için büyük bir tehlike oluşturduğunu ve Vladimir Putin'in bu durumu kendi lehine kullanmak için beklediğini dile getirdi.